Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mükemmel videolar arkadaşlar karşınızdayım. Zaten başlıkta gördünüz, FIFA 21 arkadaşlar bedava oldu ve arkadaşlar bedava süresi yarın bitecek. Arkadaşlar yarın bitmeden gidin oyunu alın. Hem de arkadaşlar sisteme girdik. Bakın zaten burada direkt gözüküyor. Arkadaşlar bakın, yarına kadar vaktiniz var. Bakın burada. Bakın arkadaşlar burada. Son bir gün 8 saat kaldı. Gidin indirin oynayın. Ben indiremiyorum çünkü hem bilgisayarım kaldırmaz hem de benim bilgisayarım FIFA 21'i kaldıramaz. Yani öyle bir bilgisayarım yok maalesef. Ama arkadaşlar buradan oyunu oyna deyip buradan arkadaşlar indirebilirsiniz. Arkadaşlar bugün böyle bir video çektim. Biraz kısa bir video oldu ama size de bilgilendirmek istedim. Hoşçakalın. Bye bye.